Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz fıstık modelin yapımını anlatacağım. Bakın. Bununla yelek, hırka, ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Çok güzel, zevkli de bir model. Hani yapımında sıkılmayacağınız güzel bir model, gösterişli bir model. Ben bunda Alize kullandım. Alize'nin angorasını. Bununla çok güzel olacaktır. Bakın. İnce. Tığım da 6 1.4 milim. Bakın. Yine farklı bir alize ile yapacağım. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Bunun için ilk önce 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. İpimizi uzatıp buraya bir tane fıstık yapacağız. Fakat altılı bir fıstık yapacağız. Bakın şunu 1 olarak kabul ediyoruz. 1. Hemen buraya değil bir altındaki zincire batıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Fıstığımızı kapatıyoruz. Şimdi yine burada 3 tane zincir çekiyoruz. Biraz gevşek çekelim zincirlerimizi. Tekrar yine ipimi uzatıyorum. Bakın. Yine bir alt zincire 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstık yapalım. Kapatıyoruz. 1, 2, 3. Yine bir tane daha fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ve fıstığımızı kapatalım. Yine 3 zincir. Son fıstığımızı yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Fıstığımızı kapattık. Şimdi şu kenar kısımlarında arkadaşlar şurada yine burada bir iki zincir çektik. Bakın iki zincirimizi çektikten sonra ipimizi uzatıyoruz. Tekrar bir önceki zincire batacağız. Şu şekilde. İki uzattık. Yine bir tane daha. 3 tane burada bakın. 3 tane ipi uzattık. Daha sonra şu şekilde şu ara kısmı şöyle ipimizi yapıp ortadaki çektiğimiz zincire batıp, şimdi burada ilk sırada bu zincir arasına batıyoruz. Fakat diğer sıralarda batmayacağız. 1. Buraya 6 tane batacağız arkadaşlar. Bu 1, aynı yere 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın 6 tane, 2, 4, 6 tane çektik. Şimdi yine bu şekilde ortadaki zincire batıp ipimizi uzatıyoruz. Şurayı biraz gevşek bırakırsak çekmeyecektir. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar şu ortaya aynı şekilde geçip bakın ipimizi böyle yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortalarda 6 tane yapıyoruz. Fakat şu kenarda bakın arkadaşlar, şimdi yine burada kenardaki ilk çektiğimiz zincire 3 tane yapacağız.
1 2 3. Şimdi tığımızı çıkarıyoruz. Bakın. Tığımızı çıkardık ve tekrar dönüyoruz. Döndüğümüzde ilk bakın ilk şeye bir zincirle sabitledik. Daha sonra yine bakın 2 ve 3. Şimdi şurada buradan da 3 tane yapacağız. 3 6. Bu arada 2 tane zincir çekiyoruz. Tekrar yine şurayı 1 2 3 şöyle 4 5 ve 6. Bakın şu şekilde. Yine bu arada 1 2 zincir. Yine 1 2 3 4 5 ve 6. 3 buradan, 3 de buradan alıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar 1 2 3 4 5 ve 6. Bakın şu şekilde yine. Daha sonra burayı bir zincirle sabitliyoruz ve dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yine ipimizi uzatıyoruz. Aynı yere iki tane daha yapıyoruz. 2 ve 3. Şimdi burada 3 tane yaptıktan sonra tekrar hemen yandaki, bakın yandakine bir tane batıyoruz ve 3 tanesini bırakıyoruz. Bıraktıktan sonra buraya fıstık yapacağız. 1 2 3 4 5 ve 6. Bakın. Fıstığımızı kapatıyoruz. Bir zincir çekip bakın şurada iki tane zincir çekmiştik. Bunun hemen bir önceki zincire sabitliyoruz. Sabitledik. Daha sonra orta kısmı zincir çektiğimiz yere kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Yine buraya 6 tane uzatacağız ipimizi bakın. 1 2 3 4 5 ve 6. Bakın 6 tane uzattık. Şimdi tekrar hemen dibindeki yine bir tane yapıyoruz ve çıkarıyoruz. Tekrar son battığımız ipe buraya fıstık yapacağız. Aynı yere 2, 3, 4, 5 ve 6 ve kapatıyoruz. Yine bakın şurada 2 zincir çekmiştik. Onun bir önceki tepesine batıyoruz. Sabitledik. Bu şekilde 3. sıramızı yapıyoruz. Yine kaydırıyoruz. Bu şekilde bu sırayımızı da tamamlayalım. Diğer sırayı göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın yine burada son fıstığımızı yaptık. Şu kenar kısmında şu araya batıyoruz. Bakın birleştirdik. Bir zincir çektim. Yine ipimi yukarıya çektim. 1, aynı yere 2, yine aynı yere 3. Bakın 3 tane son zincirimizin arasına bakın battım ve çıkarıyorum. Hemen buradan sabitliyorum. Bakın. Dediğim gibi bu kenar kısımlara üçer tane yapıyoruz. Yine bakın 2, 3. Yine şuradan 3 tane. 3 tane 1, 2, 3. 3 buradan, 3 de buradan 6 tane oluyor. Yine araya 2 tane sık olmayan bir zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Yine bakın burada 1, 2, 3. Bakın bu şekilde 1, 2, 1, 2, 3 buradan, 3 de buradan, 1, 2, 3. Yine 2 zincir. 1, 2, 3. Yine bakın bu kenarda 3 tane var. 1, 2, 3. İşte bakın arkadaşlar. Modelimiz iyice çıktı. Bakın.
Dediğim gibi hırka yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Gelin yeleği yapabilirsiniz. Gelinlerimize hırka yapabilirsiniz. Genç kızlarımıza, çocuklarımıza, hepimize, hepsine güzel olacak. Yakışan bir model. Dediğim gibi yapması zevkli ve basit bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. İyi günler diliyorum.